Dünyanın kaygılarına kapılıp gittik. Karamsarlıklara, umutsuzluklara boğulup gittik. Öfkeler, nefretler, kinler bataklığına battık. Gıybetler, dedikodular, çekiştirmeler yaparak beynimizi kirlettik. Hasetlikler, fesatlıklar, kıskançlıklar, çekememezlikler ateşinde yandık. Gurur, kibir, ego, hor görmek, kendimizi yüce görmek firavunluğuna düştük. Dünyanın şanına, şöhretine tutulduk. Mal, mülk, eşya derdine esir olduk. Dünyanın çıkarıyla mutlu oluruz sandık. Para biriktirme, mal biriktirme, eşya fazlalığı derdiyle oyalandık. Mutluluğu, huzuru dünya menfaatinde aradık. Yaşamın sırrını merak etmedik. Aslımızı düşünmedik. Ben neyim, ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum diye merak içine düşmedik. Doğum nedir? Ölüm nedir? Doğum öncesi nedir? Ölüm sonrası nedir diye araştırmadık. Varlık nasıl oluştu? Varlık nasıl şekillendi? Varlık nasıl işlemekte diye varlığa dönmedik. Yaratılışı ve yaratanı anlamaya çalışmadık. Dünyadaki amacımızı anlayamadık. Hep dünya boyutuna döndük. Dünya telaşında kaldık ve beşeri bedenimizin kaygısıyla koştuk durduk. Akıl nedir? Kalp nedir? Gönül nedir? Tanışmadık. Aşk nedir? Sevgi nedir? İlahi heyecan nedir? Tatmadık. Dünyalık hevesleri aşk zannettik. Sevgi zannettik. Heyecan zannettik. Şahitlik makamına ermedik. Allah hakikatini anlamadık. Kulların yazdığı kitapları ilim zannettik. Varlıktaki ilim boyutuyla tanışmadık. İnançlar kavgasında kaldık. Kendi inancımızı diğerlerinden üstün gördük.
Bizim gibi inanmayanı, ibadet etmeyeni yargıladık, hor gördük, dışladık, kafir sandık, cehennemlik gördük. Varlığın ve insanların dış yüzlerinde kaldık, iç yüzüne bakmadık. Cin, iblis, şeytan nedir? Hiç anlamadık. Ayrı bir varlık sandık. Kendimizde bulmadık, hep dışarıda aradık. Resul nedir, Nebi nedir? Bilemedik. Erkek sandık. Kadını dışladık, ruhu yoktur dedik. Kadın erkek eşittir diyemedik. Kadın şeytandır, çoğu cehennemliktir dedik. Bizi doğuran kadındır. Rahim sırrı kadında gizlenmiştir diyerek kadına olan saygıyı yakalayamadık. Kadın dövülür, ikişer, üçer, dörder alınır, sayısız cariye alınır diye din anlattık. Erkek erkil bir din anlayışı öğrendik. Cennette erkeğe sayısız kadın, dul, cariye, huri, memeleri yeni çıkmış sayısız kızlar verilecek diye iddia ettik. Aklımızı esir alan, ayrımcılık içeren, zulüm getiren bilgilerden kurtulmanın, aklımızı esir alan tüm şeytani duygu ve düşüncelerin bir bir terk edilişinin, dünya menfaatine esir olmanın, çıkarlar üzere yaşamaya esir olduğunun anlaşılmasının, yaşamın sırrına adım atmanın, yaratılış ve yaratan hakikatinin araştırılmasının ve Allah hakikatine ermenin başlangıcı Regaib makamıdır. Regaib makamı, gönül şehrinin ışıklarının yanmasıdır. Regaib makamı, ben neyim, aslım nedir, yaşam nedir hissinin doğuşudur. Regaib makamı, Allah'a şahit olmanın ilk adımıdır. Regaib makamı, Muhammedi şuura erişmenin yolculuğudur. Regaib makamı, dünya esaretinden kurtulup Allah'a teveccüh etme makamıdır. Regaib makamı, gönülde yanan kandilin ışıklarıdır. Regaib makamı, gönülde yanan ışık ile hak yolunun aydınlanmasıdır. Tevbe suresi 59. ayet. Biz sadece Allah'a teveccüh ederiz. Kalem suresi 32. ayet. Biz sadece bizi vücutlandırana teveccüh ederiz. Regaib, regabe kökünden gelir.
Regabe, teveccüh etmek, rağbet etmek, yönelmek, arzulamak, hakkı anlamayı istemek, ilgi duymak, meyletmek gibi anlamlara gelir. Regaib, gönülden güneşin doğmasıdır. Regaib, gönül elinin hakkın eline verilmesidir. Regaib, insanın gönlünde Muhammed nurunun uyanışının başlamasıdır. Nasıl ki kandilin ışığı etrafı aydınlatıyorsa, kişinin gönlünde yanan hakikat arayışı ışığı, kişide regaib makamının açıldığı andır. Regaib makamı, hakikatin yavaş yavaş doğuşudur. Regaib, arayış, merak, yöneliş sırrıdır. Regaib, enfüs boyutuna olan yolculuğun başlamasıdır. Yani inisiye olma sırrıdır. Regaib, kendi aslıyla buluşmanın yolculuğudur. Regaib, teslimiyetin, tevekkülün, tevazunun, tenezzülün açığa çıkışıdır. Regaib, ilahi aşkın ilk kıvılcımlarıdır. Gayb boyutunun sırrıdır. Kendi özüne dönüş sırrıdır. Kendi aslını arama yolculuğu sırrıdır. Regaib, kişinin kendi vücudunda Rabbi ile buluşmak için yapılan yolculuğun başlamasıdır. Regaib, Elest hitabının gönlünden gönülde seslenişidir. Regaib, gönül kandilinin yanışıdır. Regaib, gönül güneşinin doğuşudur. Regaib, miracın başlangıcıdır. Regaib, gönül aydınlığının gelişidir. Regaibiniz mübarek olsun.